Merhaba, Makro T V Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere parmesanlı yumurtalı ekmek yapıyorum. Yumurta, süt, tuz ve taze çekilmiş karabiberi orta genişlikte bir kasede çırparak karıştırın. Rende parmesanı bir tabağa alın. Ekmek dilimlerini birer birer önce yumurta karışımına, ardından rende parmesana batırarak kaplayın. Geniş bir tavayı orta ateşte ısıtın. Isınan tavada bir çorba kaşığı tereyağını eritin. Bir dilim yumurtalı ekmeği tavaya alıp her bir yüzünü iki dakika pişirin. Aynı işlemi tüm ekmek dilimleri için tekrar edin. Parmesanlı yumurtalı ekmekleri sıcak tutun. Zeytinyağını tavaya alın. Orta ateşte ısıtın. Mantarları ilave edip dört beş dakika soteleyin. Sarımsak, körpe ıspanak ve şeker domatesi ekleyin.
Tuz ve taze çekilmiş karabiberle lezzetlendirip bir iki dakika daha soteleyin. Sıcak tutun. Dana bacon dilimlerini sıcak tavaya alın. Her bir yüzünü iki üç dakika pişirip kağıt havluyla kaplı bir tabağa alın. Her bir servis tabağına ikişer dilim yumurtalı parmesanlı ekmek, bir miktar ıspanaklı mantar karışımı ve bir dilim çıtır dana bacon yerleştirip sıcak servis edin.